Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere F A Cup beşinci tur mücadelelerinde Wolverhampton ile Brighton karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Wolverhampton, deplasman ekibi Brighton'u ağırlıyor. Ev sahibi Wolverhampton Premier Lig'de fena gitmiyor fakat oyun ve kadro olarak bence kısıtlı bir ekip. Deplasman ekibi Brighton ise ofansif anlamda göz doldursa da savunmada zorlanıyor. Ki ekip de kupada yollarına devam etmek istiyorlar ve ben bir hayli yüksek tempo bekliyorum. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.